Merhabalar, biraz teknik aksaklıktan dolayı bugün geç başlayabildik yayına kusura bakmayın. İki satırda bugün aslında bir haftadır olan biten yoğun gündem herkesin malumu. Merkez Bankası Başkanı'nın görevden aniden alınmasından sonra peşinden Erdoğan'ın uzun süredir ee, ...yeni bir manifesto açıklaması beklenen... ...kendisi de bu yönde işaretler vermişti. Kongre yapıldı ve kongre üzerine de tartışmalar sürüyor. Şu anda kabinede bir revizyon gündemde. Biz bütün bunların çerçevesinde... ...esasında biraz... E, ...bu ağır zor koşullara rağmen... ...Erdoğan'ın hamlelerini tartışmaya çalışacağız. Ben birkaç öncelikle faizle ilgili... ...birkaç e, cümle söylemek istiyorum. Çünkü genelde bu tür şeyler... ...şu an tartıştığımız konu... ...bir sürecin sonucu olarak tartışıyoruz. Yani... Ee, iktidarın e, faiz kararı e, yaygın olarak iktisatçılar arasında da işte piyasa rasyonelitesinin, ekonomi rasyonelitesinin dışında karar verme buradan sapma olarak ve bunun maliyetinde ağır olacak, ağır olacağı tartışılıyor. Ancak Erdoğan'ın e, faiz konusundaki yaklaşımının yeni olmadığını biliyoruz. Üstelik bunu sadece İslami bir e, sahiplerle, İslami ideolojinin saikleriyle hareket ederek faize yaklaşmadığını da biliyoruz. Kısa bir hatırlatma yaparak aslında oradan bir çerçeveyi çizmek istiyorum. E, Erdoğan faiz konusundaki tavrını en net şekilde aslında gezi zamanı hatırlanacağı üzere gezi zamanı sergilemişti. E, gezicileri gezi protestosuna katılanları faiz lobisinin e, adamları olarak nitelendirmişti. Ve o zamandan beri bu söylemi devam ettiriyordu. Ama orada şöyle bir e, noktayı Kaçırmamak lazım. Hani biraz geriye dönüp hatırladığımız zaman hakkı aslında. Çünkü genelde bu unutuluyor. O zaman mesela 2014 yılına girerken Merkez Bankası faizleri 4,5'tan 10'a yükseltmek zorunda kalmıştı. Erdem Başçı'ydı. Hatta bu artıştan sonra Erdoğan kölden dönerken uçakta gazetecilere açıkça Merkez Bankası Başkanı'nın hedef alan, yani arttırırken beşer beşer düşürürken birey birer puan yapıyorsunuz. Böyle olmaz. Kendinize gelmesi lazım diyerekten çok net hedef almıştı ve onu değiştireceğinin imasını vermişti. Şimdi o zaman ne olmuştu? Ondan sonra ne olmuştu? Biraz onları da tek tek başlıklar halinde sıralayayım. 2014 yılının sonunda TÜSİAD bir rapor yayınlamıştı. Dünyada sermaye akımlarının terse dönmeye başladığında çünkü Fed'in faiz arttırmaya başladığında dolayısıyla Türkiye ekonomisinde esasında 2002-2010 arası sürdürülen İktisadi rejimin artık değişmesi gerektiğini söylüyordu. Burada iktisadi bir karardan kastetmiyordu, aslında siyasi bir manevra yapılması gerektiğini söylüyordu ve bu e, raporda 2015 yılından itibaren Türkiye ekonomisinde küçülme yaşanacağını, sermaye çıkışı yaşanacağını dolayısıyla bir manevra alınması gerektiğini söylüyordu. Bu rapordan hemen sonra yayınlanan müsiyat kongresine Erdoğan katıldı. Erdoğan orada çok sert bir konuşma yaptı hatta Mısır'da hedef falan bir konuş, Mısır'da hedef falan bir konuşma yaptı. Bu faizcilerin, faiz lobisinin Türkiye'de siyasi iktidarı tekrardan hedef almaya başladığını e, söylemişti. Orada esas olan çıkışı ise Nail Olpak yapmış. Nail Olpak kim? Bugün Türksel'in yönetim kurulunda bulunan. O dönem Merkez e, müsiyat Başkanıydı ve Müsiat Başkanı şöyle bir hatırlatma yaptı. 28 Şubat'tan itibaren e, bu tartışmayı atıf yaparaktan TÜSİAD'ın yine aynı şekilde iktidarı sıkıştıran, hatta iktidarın e, siyasi bileşimini, bileşimini değiştirmeye dönük bir manevra yaptığını söylemişti. Dikkat çeken şey şuydu, her konuşmasının, her cümlesinin arasında MÜSİAD üyelerine TÜSİAD'ı atmıştı. Şimdi oradan şöyle bir aldığımız zaman aslında faiz tartışması 2013'lerde yani Türkiye'de e, rejimin otoriterleşmeye başladığı milat olarak, yaygın olarak kabul edilen dönemin temelini ot, ot, oluşturuyordu. Yani iktidar bileşimlerinin iktidarın ittifaklarının netleşmeye başladığı esasında Erdoğan'ın da bir tercih yaptığı dönemin ürünüydü. Dolayısıyla bugünkü faiz kararında ve başka kararlarında bu çerçevede değerlendirmek lazım. Hakkı biraz uzattım. Ben biraz bu faiz konusunun sadece iktisadi bir mesele olmadığını, bunun bir siyasi tercih olduğunu, mecburiyetlerden kaynaklansa da Erdoğan'ın bir siyasi tercih yaptığını aslında görmek gerektiğini e, düşünüyorum. Buradan sonra sana bırakayım sözü. Bunun siyasi yansımalarını ve biraz da Kongre kongreyle bağlantılandırarak aslında anlatırsan. Adır 2013'ü e, hani zaten yaygın kabul edilen bir milat olarak e, sen de işaret ettin. Şimdi 2013'ten beri Türkiye e, neredeyse her yıla bir büyük olayla giriyor. E, hani o faiz üzerinden başlayan aslında iktisadi hatta e, Erdoğan'ın ve belki karşısındaki muhalefetin sınıfsal ittifaklarını belirleyen e, ekonomi politikalarına eşlik eden Zaten çok da yoğun bir siyasal süreç var. Ne var? 2013'te Gezi e, protestoları var. Türkiye tarihinin en yaygın ve en büyük e, kitle gösterileri Gezi Parkı protestoları. E, aynı yılın sonunda 17-25 Aralık operasyonu var, yolsuzluk operasyonu. E, o operasyon sadece Erdoğan ve Cemaat, Gülen Cemaati ile AKP arasındaki ilişkinin tasfiyesi, o ilişkinin sona ermesi şeklinde bir okumaya tabi tutuldu ama sanırım e, Erdoğan'ın sermaye çevreleriyle girdiği ilişki e, hem iktisadi hem siyasi politikalarını nasıl sürdüreceği e, yani yordamının ne olacağına ilişkin ipuçları vermesi açısından da önemliydi. Bu yönüne çok fazla dikkat edilmedi. 2014'te ilk e, cumhurbaşkanlığı seçimi var. Erdoğan'ın ilk seçilmiş ilk cumhurbaşkanı olarak kendisini ilan ettiği seçim var. 2015'te iki seçim birden var. 7 Haziran ardından bir kısım. Arada e, Kürt sorunu eksenli bir siyasal çatışma süreci var. Hendek savaşları diye anılan e, yaygın e, bölgesel çatışmalar var. 2016'da darbe girişimi var. 2017'de referandum var. 2018'de bir daha seçim var. 2019'da yerel seçim var. Muhalefetin ilk kez başarı kazandığı yerel seçim var ve nihayet 2020'de ben e, günümüze gelene kadar e, tüm bu yorgunluk üreten, aşınma üreten 7 yılın ardından bunun üstüne eklenmiş bir salgın Covid-19 salgını ve bunun hem iktisadi hem toplumsal sonuçları var. Şimdi bu süreç zaten hem faizle ilgili e, kararlar ve adımlar e, fonda gibi görünen e, tüm bu gelişmelerle iç içe Erdoğan tüm bu e, 7-8 yıl boyunca aslında kimilerine ya dün öyle diyordu bugün böyle diyor gibi görünen böyle eleştirilen bir istikrar e, tutarlılık e, eleştirisine tabi tutulan e, aslında bir bakıma da e, bu yönüyle de Erdoğan'ın da işine gelen, sadece bu yönüyle eleştirilmesi değinilen Erdoğan'ın işine gelen bir e, çok seçenekli yol izledi. İttifaklar bozdu, yeni ittifaklar kurdu. Sadece Gülen cemaatini e, sırtından atıp MHP ile kurduğu ittifakı kastetmiyorum. Bunu belki şimdi az sonra e, seninle birlikte biraz daha açarız ama iktisadi anlamda da işbirliği yaptığı, destek aldığı ya da e, çıkarları uğruna siyaset ürettiği özellikle sermaye sınıfları arasında da daha net tercihler yapmaya başladı. Şimdi tüm bunlar olurken e, her defasında bu her zorlu yılda şimdi şöyle bir tablo çıkıyor ortaya saydıkça hani sayacağımız bir sürü olay var ve Erdoğan bunların hepsinden bir şekilde seçim kazanarak ya da e, güç kullanarak e, iktidarını korumak suretiyle çıkıyor. Bunların hepsinin ardından e, gözlemciler diyeyim, en genel tabirle gözlemciler Erdoğan'ın Hani bir zorluğun altından daha kalktığı, şapkadan tavşan çıkardığı, bütün irrasyonelitesine rağmen toplum üzerinde bir etkisini koruduğuna ama bunun da bir tür mucizevi sonuç olduğuna dair yorumlar yaptılar. Aslında burada belki bakışı tersine çevirmek gerekiyor. Hani Erdoğan evet zorlukların altından Kalkmış gibi görünüyor ama aslında şapkadan tavşan çıkarmıyor. Sorun hani oradaki tavşan görmeyi bekleyenler şapkadan tavşan çıkmış gibi görüyorlar. Halbuki Erdoğan çok daha rasyonel bir şekilde. Kimi zaman başka bakış açılarına çok irrasyonel görünse bile çok daha rasyonel bir politik tercihle ittifaklar değiştiriyor. Son faiz kararı da belki böyle kabul edilmeli. Erdoğan kasım ayında belki bunu senin açman daha doğru olur ama kasım ayında girdiği bir yolu bozdu gibi görünüyor Bahadır. Yani şöyle bakmak lazım. Ya bozdu mu? Yani dünya yani belki şuradan yaklaşmak daha doğru olur. E bu tür rejimlerin yani totaliter, otoriter, baskıcı rejimlerin en önemli özelliği dayanıklılıktır aslında. Yani sürekli dayanıklılığını test etmek zorundadır. Esasında bizim başlığımıza bugün programımızın başlığına çekmemizin nedeni de buydu Erdoğan'ın direnci diye. Bahsettiğin yani 2010'lardan sonra iktisadi rejimde sarsılma başlamaya başladıktan sonra ve yeni siyasi ittifaklar arayışına işte eksillerini eksilerini yıkıp yenilerini kurmaya başladığından beri Erdoğan aslında dayanıklılığını test ederek hareket ediyor. Yani otoriter rejimlerin en önemli özelliği bu dayanıklıktır. Ve bu dayanıklık sadece kendi açısından bir test değil toplumun tamamını muhalefetin tamamını da bu dayanıklık testine sokuyor. Ee, mesela ne yapıyor? Muhalefeti bu dayanıklılık testine nasıl sokuyor? Örneğin karşıdaki ittifakı dağıtmak için onun en hassas gördüğü noktadan yani mesela HDP'den, Kürt sorunundan teste tabi tutuyor. İşte toplumun büyük bir kesimini örneğin bugün işte LGBT bireyler konusundaki şiddetle bunu teste tabi tutuyor. Yani bu kamplaştırma, kutuplaştırma dediğimiz şey hepsi aslında otoriter rejimlerin dayanıklılık testiyle açıklanabilecek şeyler. Bir bu var ikincisi bir de sürekli olarak bir mevzi manevra savaşı yürütüyor. Yani hem kendi mevzilerini tahkim edecek, e, koruyacak, e, oranın dayanıklılığını güçlendirecek hamleler yapıyor. Nedir bu? Mesela en son yaptığı İstanbul Sözleşmesi örneğin e, tarikatlara, cemaatlere ve İslami kesime bir e, taviz gibi görünüyor. Nedir? İşte faiz kararı mesela ekonominin bu durumunda olmasına rağmen ve e, öyle veya böyle yabancı sermaye çekmeniz için sizin e, daha e, yüksek bir getiri sunmanız gerekirken bundan bir anda vazgeçip örneğin müsiat, inşaatçılar, e, kobiler, işte bir kısım esnafı rahatlatabilecek en azından dolar mı kur mu e, tercihinde e, faize karşın kuru tercih edebilecek yani faiz mi kur mu tercihinde, mecburiyetinde e, faize karşı doları tercih edebilecek kesimleri rahatlatacak manevra yapıyor. Bütün bunlar bir mevzi savaşı yürüttüğünü gösteriyor. Bir de manevra alanını da sürekli genişletiyor. Bu nedir? Mesela yurt e, örneğin çok yakın bir zamana kadar Biden'ın dış politikası ve AB'nin yaklaşımından dolayı Erdoğan'ın çok zora gireceği düşünülüyordu. Oysa gördük ki e, Libya'da, Mısır'da, Akdeniz'de daha önce asla taviz vermeyeceğini söylediği konularda geri büyük geri adamlar ataraktan ve Batı'nın asıl korkusu olan mülteci konusunda kart tekrardan sunaraktan Avrupa Birliği konusunda en azından ya, havuç sopa politikasındaki dengeyi yeniden sağlamış görünüyor. Yani bir, bir yandan oradan bir rahatlama yapmış görünüyor. İçeride de bu manevra alanını bundan kopararaktan daha toplumun daha geniş kesimlerini kutuplaştırarak, kamplaştırarak ve Kürt sorunu üzerinden bölmeye çalışaraktan bir savaş yürütüyor. Dolayısıyla bugünkü aldığı bütün kararları da kendi dayanıklılığının testi olarak görmek lazım. Bundan şunu kastediyorum aslında. Uzun süredir biliyorsun e, özellikle AKP içinden e, Ali Babacan ve Davutoğlu ayrıldıktan sonra şöyle bir beklenti vardı. E, AKP içinden bürokratlar da dahil hatta pek çok vekili kısa süre sonra pa bölünüp parçalanıp bu partilere geçeceği gibi bir algı vardı. Ama gördük ki Erdoğan öyle veya böyle yani ekonominin gerçeklerine uymayaraktan, toplumun bütününün yararına uymama pahasına da olsa, sadece kendi partisinin çıkarlarını koruma pahasına da olsa, yani 128 milyar dolarlık özetle şöyle söyleyeyim, rezervi yakma pahasına da olsa ülkenin, kendi partisindeki bu direnci korumaya çalışıyor. Ve koruduğunu görüyoruz. Yani bugün kongreye baktığım zaman çok böyle bir manifesto yayınlanmadı. Onları heyecanlandıracak, eskisi gibi yeni kapı mitinglerini andıracak bir coşkuyla, türbin coşkusuyla bir konuşma yapmadı. Hatta kendisinde de böyle bir coş görünmüyor ama şu da bir gerçek ki, MYK'yı genişleterekten, partisindeki o e, rant dağıtım mekanizmalarını çeşitlendirerek, ayakta tutaraktan bir şekilde partisinin e, en azından kadrolarının bölünmesini engelliyor arada çıkan bir takım kavgalar, tartışmalar o partinin bölünmesine yol açmıyor. Bunu görmek lazım. Bir ikincisi de şunu söyleyip sonra sana bırakayım. Ee, sandığa endeksli bir çoğunluk peşinden ziyade şu anda ihtiyacı olan şey partisinin asli tabanının e, tahkim edilmesi, bir arada tutulması ve burada da gördüğümüz kadarıyla ki anketlerdeki erimeyenin yavaşlık hızına da bakarsak burada da kısmen başarılı olduğunu yani bu dayanıklılık testinden bir şekilde Erdoğan'ın ayakta kaldı söylemek mümkün şu anlama gelmiyor İstikrarlı, huzurlu bir süreç değil zaten dayanıklılık testinin özelliği budur hani bir dirençle karşılaşırsın ve ona bir reaksiyon gösterirsin görüldüğü kadarıyla Erdoğan da gözü kara bir şekilde bu reaksiyonları gösterebiliyor. Hı hı. E, somutlamak için ben de e, şey şu örnekle başlayayım şimdi Cuma geçtiğimiz Cuma akşamı e, tam bir hafta önce resmi gazeteye yayınlandı Merkez Bankası Başkanının görevden alındığı ve Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ni terk ettiği ortaya çıktı. Bunun çok kapsamlı bir e, aslında harekatın bir parçası olduğu çok açıktı. O resmi gazetede yazılanların. Beklenti de şu oldu. Pazartesi günü piyasalar açılacak. Türk lirası çökecek. Borsa çökecek. E, Türkiye zaten zor olan ekonomik e, koşullarının daha da ağırlaştığı bir hafta yaşayacak. Şimdi bu kısmen gerçekleşti tabii. Pazartesi günü e, dövizde... Borsada, finans piyasalarında ciddi hareketlilikler oldu. Fakat aradan e, geçen zaman düşünüldüğünde şimdi bir haftayı tamamlamış oluyoruz. Bu bir hafta geçtiğinde e, merkez bankası başkanının görevden alınmasının etkisi sanıldığı kadar, beklendiği kadar ya da ya da e, bazı muhalif unsurların temenni ettiği kadar güçlü olmadı. E, aslında hani e, bu da belki bizim baştan beri kurmaya çalıştığımız çerçevenin içinde önemli bir örnek. Ee, buradan da çıkmış gibi görünecek belki bakınca. Halbuki belki bu beklentiye sahip olmanın kendisi yanlıştı. Kongre ile ilgili ben de sana katılıyorum. Şöyle bir durum var evet coşku yok. Ee, geleceğe ilişkin bir vaat yok. Ee, seferber edilmiş kalabalıkların enerjisi yok. Onun yerine e, bindirilmiş tribünlerin gürültüsü var belki. Fakat zaten Erdoğan sanırım böyle bir burçta şu anda. Ee, muhalefet İlk, bunlar ilk seçimde gidecekler dedikçe seçime gitmemek yönünde, şu ya da bu şekilde seçime gitmemek yönünde bir başka e, yöntem geliştiriyor. Erdoğan'ın ısrarla 2023 demesi e, sadece muhalefete bir yanıt niteliğinde değil. Aslında kendi kadrolarına, kendi çevresine, e, etrafındaki insanlara hatta ittifak halinde olduğu toplumsal sınıflara da bir mesaj. Ben 2023'e kadar en azından e, burayı bu baskıyla sertlikle tutarım bu şekilde. Benden başkası da tutamaz diyor zaten ki haklı da o konuda. Hı ee, seçime de 2023'te bakarız. Hangi koşullarda, nasıl e, ve neyle seçim yapacağımıza da bakarız diyor. Dolayısıyla Erdoğan şu anda oy kaybettiriyormuş gibi görünen, irrasyonelmiş gibi görünen pek çok adımı 2023'e kadar bir tür zaman kazanma e, hamlesi etrafında yapıyor belki de. E, ve bunda e, hani %51 yerine Yarın girilecek bir seçimde ihtiyaç duyacağı yüzde 51 yerine, şimdilik hem toplumsal tepkileri hem de genel olarak hegemonik gücünü konsolide etmesini sağlayacak daha dar atıyorum yani sayıyı örnekli konuşabilmek için söylüyorum yüzde onluk güçlü konsolide olmuş sadık bir destek çevresini şu anda yüzde 51 seçeneğine tercih ediyor. İktisadi politikalarda da böyle yapıyor. Açıkça kendisinden Kasım ayındaki dönüşümü Merkez Bankası'nın ve Maliye Bakanı'nın değişmesiyle başlayan dönüşümü sürdürmesini bekleyen hem uluslararası hem yerel sermaye kesimlerine karşı bir başka sermaye kesiminin işte sen az önce bazı örneklerini sıraladın, müsyadın inşaatçıların, bazı ihracatçıların, kobilerin, esnafın tercih ettiği bir modele geçti. Erdoğan aslında toplumsal deseni, toplumun içindeki farklı çıkarları, ihtiyaçları elinde tuttuğu, devlet gücünün kendisine sağladığı olanaklarla meç ederek uygun hamleler üretiyor. Ve ilk seçimde gidecekler beklentisi, temennisi bugün seçim yapılsa kaybedecektir bence de. Hani Bugün şimdi sandık konulsa, pazar günü sandık konulsa Cumhur İttifakı ya da AKP'nin oylarının eridiği belki çok açıkça ortaya çıkacaktır ama zaten Erdoğan pazar günü sandık kurulmayacağının e, bilgisine sahip, iradesine sahip olarak davranıyor. Zaten e, muhalefet ilk seçimde gidecekler derken seçim sandığını nasıl koyacağımız konusunda da hiçbir şey söylemiyor. Seçimi de karar veren Erdoğan, ne zaman yapılacağına karar veren de Erdoğan. Dolayısıyla hani ilk seçim e, tarihi belli olmayan ilk seçimin e, iktidarın siyasal ömrünü belirliyor olduğu varsayımı aslında neredeyse Erdoğan'ı güçlendiren bir şey haline geliyor Bahadır. Tabii. Ee, konuşmanın başında ikimizin de vurguladığı bu 2010'lardan sonraki süreçte bir iktidar mimarisi oluştu. Bu iktidar mimarisi sadece AKP'den oluşmuyor. Daha sonra buna MHP de katıldı çözüm süreci bitirilerekten. Ama oradaki mimari belli bir sermaye gruplarının, sermaye kesimlerinin, yandaşların, bürokraside çok katı bir ekibin şeyiyle oluşturuldu. E, ittifakıyla oluşturuldu ve bunu sürekli olarak bunu korumaya dönük bir e, tercihler silsilesi uyguluyor. Yani aldığı iktisadi kararlar, mesela İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak, e, çıktığını iddia etmek, yasal olarak olmadığını hukukçular söylüyor. E, fa, Merkez Bankası başkanlarının istediği gün görevden almak, bunlar bir rasyonel, yani tırnak içinde rasyonel olarak değerlendirecek şeyler değil bunlar bir politika tercihi olarak değerlendirilecek şeyler. Yani kendi ittifakını korumaya dönük olarak bu kararları almak zorunda olduğunu ve bunu da yeni yapmadığını, aslında uzun süredir aynı çizgide olduğunu görmek lazım. Birincisi bu. İkincisi Erdoğan 2015'lerden bu yana asiasında e, toplumu geniş kesimlerinden rıza üreterekten yani rıza üreten mekanizmaları kullanaraktan oy toplamıyor ya da iktidarını sürdürmüyor ya da rejimi öyle tahkim etmiyor. Anayasal ve yasal darbelerle bunu sürdürüyor ki 1 Kasım 7 Haziran 1 Kasım arasındaki süreçte yüzlerce insan hayatını kaybetti. Yani bir terörize ederekten el konulmuş bir seçimdir bu. İkincisi yerel seçimde e, İstanbul seçimini el koydu ama burada ters tepti. Daha ölçeği farklı olduğu için yani ülke genelinde olan bir seçim değil, İstanbul genelinde olan bir seçim. Ters tepti. Ters tepmesi bunun bunu bu, bu hareketinin yanlış olduğu, kendisi açısından yanlış olduğu anlamına gelmiyor üzerine. Bahadır referandum var bir de arada. Yani, e, bu referandum Evet, mümkün. olay. Yani baktığın zaman zaten uzun süredir aslında sandığa yönelik kitle desteğini arttırarak değil de e, me, me, mevcut ittifak mimarisini koruyaraktan, onları seferber ederekten ve bunu bu, bu yönde az anayasal suçta işleyerekten, işleyebilecek kapasiteye sahip kadrolarla e, yasal darbelerle ilerliyor. Son dönemdeki Sayıştay ve Danıştay kararlarına baktığımız zaman, Anayasa Mahkemesi kararlarına baktığımız zaman esasında gayet de bunu başarıyla götürdüğünü gör görüyoruz. Burada bir kez daha vurgulayarak ben noktalıyım kendi sözümü. Yani Bu tür rejimlerin iki özelliğini unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani deneyim bunu gösteriyor dünyada. Bir, sürekli kriz hali. Kriz yaratma, olağanüstü hal yaratma ve bu krizin içinden kriz yönetmeye çalışma. Krizi krizle yönetmeye çalışma. İki, her krizi bir dayanıklılık testi haline getirme. Hem kendisi için hem kendi tabanı açısından ama asıl önemli olan toplumun geri kalanını da bu teste tabi tutması. Yani sürekli hepimiz bir teste tabi tutaraktan. Böylece kendi siyasi hattını oluşturuyor. Bundan sonra da belli ki Erdoğan ee, nasıl olacağını şu andan tahmin edemediğimiz, az çok kestirebildiğimiz seçim sürecinde de aynı şekilde mini makro krizleri iç içe geçirerekten, iç ve dış krizleri iç içe geçirerekten ve her krizi bir e, partisinin kendisinin bir direnç noktası haline dönüştürdüğü bir süreçte yönetecek. Bu zaten bir şiddetle gerektirir doğal olarak. E, bu nedenle ben Erdoğan'ın, Bankacılıkta bankacılık bugün de mesela Ziraat Bankası yönetimini değiştirdi. İşte Hamza Yerli Karay'ı alması, başkasını getirmesinin çok önemli olmadığını, Varlık Fonu'nun yönetimindeki isimleri değiştirmesinin çok önemli olmadığını düşünüyorum. Bütün bunlar partisi içindeki sirkülasyonu da sağlıyor aynı zamanda. Yani bugün giremedik belki ileriki programlarda daha da şey yaparız ama vakıfların mülkleri el koymaya başlaması şu anlama da geliyor. Yani kaynak dağıtım mekanizmasını öyle veya böyle ısrarla partisinin çevresine dönerek kaynak dağıtım mekanizmasını her şeye rağmen sürdüreceğinin iradesini ortaya koyuyor. Bu da kendi kadroları ve partisi açısından ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yani seçimden öte kendi iktidar mirası açısından önemli bir direnç noktası oluşturuyor burası. Hı hı. Ee, hani kendi siyasi kadroları, parti içi kadroları açısından birer imtiyaz halinde işte M MKYK'da koltuk sayısını arttırıyor, ee, grup başkan vekillerini partinin işte A takımı denen yere alıp grup başkan vekillerini değiştiriyor. Ee, ama e, Arınç'tan pek çok çekişmeli şeye konu olmuş, tartışmaya konu olmuş. En son Selahattin Demirtaş'la ilgili sözleri nedeniyle parti içinde de e, neredeyse linç edilmiş Bülent Arınç'tan Son dönemlerdeki tartışmaların merkezinde olan Özlem Zengi'ne kadar herkes AKP kongresinde gidip görünüyor. Belki bir tek Berat Albayrak'ın yokluğu konuşuluyor. O, o da hissediliyor zaten ağırlığı, bürokrasi. Evet, onun, evet onun da gölgesi salondaydı zaten. Hı hı. E, dediğin gibi diğer tarafa da e, bu içeriye bürokratik tarafa bir imtiyaz e, vaadiyle hitap ederken öbür tarafa da kaynak dağıtımı Evet ona giremedik çok önemli bu Osmanlı tapu kayıtlarına dayanarak bazı kamu binalarının arazilerinin vak hayalet vakıflara aktarılması aslında muazzam bir e, servet rant e, potansiyelini elinde tuttuğunu gösteren ve hani bir tür elindeki o rantla e, çeşitli kesimleri yanına çağıran bir hamle olarak görünebilir. Son bir şey ben de söyleyip 2014 seçimlerine dair bir şey söylemek istiyorum. Hani bugünkü tabloyla bağını kurarak aslında 2014 kritik bir yıldı Cumhurbaşkanlığı seçimi. E, muhalefetin Ekmelettin İhsanoğlu ile katıldığı seçim o. Hatta MHP'nin henüz muhalefet saflarında olduğu ve CHP ile birlikte Ekmelettin İhsanoğlu'nu aday gösterip desteklediği seçimdi. Aslında konunun e, ciddiyetinin farkında olmadığını, Türkiye toplumunun bir kesiminin ve muhalefetin konunun ciddiyetinin farkında olmadığını gösteren e, bir seçimdi. Ee, hani odunu koysam seçim kazanır diye bir tabir vardır bizim siyasetimizde kullanılır. Bu daha çok Erdoğan'a atfedilen bir şey ama bence bu yanılgıya e, sadece Ekberettin İstanoğlu örneğinde değil başka pek çok örnekte de Erdoğan'dan daha sık muhalefet düştü. E, ama e, toplum e, işaret edilen oduna oy vermiyor. Başka sahiplerle hareket ediyor. Belki bunu anlayarak bunu çözerek davranması gerekecek herkesin. hı. hı. Ee, bu haftada e, programımız burada bitiyor. Yani özet olarak şunu aslında söylemek lazım, tartışmak lazım. Ee, Erdoğan'ın kısa vadede şu an için uyguladığı politika ne uzun vadeli geleceğe dönük bir stratejinin parçası olarak ilerliyor ama aynı zamanda da geçmişten beri uyguladıklarından da çok fark arz etmiyor. Aslında bir temel hatta ilerliyor ve e, şu anki acil önceliği partisinin kendisinin iradesinin Hala güçlü olduğunu göstermek, hala dayanıklı olduğunu göstermek. Dolayısıyla da bütün toplum, bütün muhalefeti bu teste tabi tutarak e, götürüyor ve burada siyaset yapmak gerçekten zor. Yani muhalefet için aslında zorluğu burası. Sürekli teste tabi tutulan bir muhalefetin buradan sıyrılıp bir başka direnç noktası oluşturabilmesi gerekiyor. Oluşturamadığı müddetçe de Erdoğan için bu dehşet dengesi hep devam edecek demektir. Zaten sürdürmeye çalıştığı da bu. Gelecek hafta görüşmek üzere.